Anneme o konuyu açtığımı açacağıma pişman oldum. Şimdi de Raşit Bey'le birbirlerine girdiler.
Kusura bakma Özge, ben sana söylemiştim. Anneni tanımıyor musun?
Anneanne deli mi?
Su, o ne biçim söz öyle?
Aman kızım aman, öyle şeyler söyleme. Bir şey değil, biz öğretiyoruz zannedecekler.
Hayır, anormal bir şey istemiyorum ki. Babamdan kalanın dörtte üçü benim. Ben sadece hakkımı arıyorum.
Haklısın, geç bile kaldın.
Açıkçası Raşit Bey'e de güvenmiyorum. Annemin kafasına girip her şeyin üstüne oturabilir.
Olur mu olur. Adam bunca sene noter başkatipliği yapmış. Bu işlerin irdisini çıktısını her şeyini bilir.
Aklı fikri parada. Her şey beklenir böylesinde.
Günaydın baba.
Günaydın. Dün akşam uyuyamadım senin yüzünden. Bu alçı bir ay daha mı kalacak ayağında?
Mecburen baba. Tendon ameliyat yerinden yırtılmış biraz. Doktor kesinlikle üstüne basmayacaksın dedi.
Başlayacağım şimdi senin aşil tendonundan falan. Şirkette işler de hareketlenmeye başlamıştı.
Niye öyle diyorsun baba? İsteyerek mi yaptım sanki?
Rahat battı değil mi? Otur oturduğun yerde. Neydi o? Fay mıydı? Ne?
Yamaç.
Ha, yamaç paraşütü. Dışarıda başkalarından uğraş, gel buraya senden uğraş.
Hayrola Şevket?
Yok bir şey Mine.
Gel.
Sağ ol Özge. Ay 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 ay. Bu kahveyi sen mi yaptın bıcırık?
Babaannem yaptı.
Oo.
Sahiden ne konuşuyordunuz Cem?
Yok bir şey anne. Babam benim sağlığım için üzülüyor biraz.
Günaydın.
Ay, günaydın Hacer.
Ne oldu Cem Bey? Çekildi mi o şey?
M R.
E, ne dedi doktor?
Dur şimdi Hacer Hanım, sen de sabah sabah.
Haberler kötü mü yoksa abla?
E kapat şu konuyu Hacer. Zaten herkesin canı sıkkın.
Noterde lafa hiç karışma Nimet. Bırak ben konuşayım. Yani sen kağıtları imzala yeter.
Anladık Raşit, papağan gibi aynı şeyleri söyleyip durma. Aa, ben yine göz mü kırpmaya başladım ne?
Başladım vallahi Nimet. Özge sinirlerini bozdu da ondan herhalde. Hem zaten artık o senin kızın değil. Tamamen Şevket Beylerin güdümüne girdi.
Bana bak tahta kafa, benim kızım hakkında öyle şeyler söyleyemezsin.
Yalan mı söylüyorum Nimet? Ne derlerse onu yapıyor. Yani para pul uğruna resmen sattı seni.
Paralarım vallahi senin. Notere falan gitmiyorum, ben kızımı arayacağım.
Aa, ne yapıyorsun Nimet? Bırak.
Bırak çekil, kağıt falan da imzalamıyorum. Bir kuruş yok sana. Avucunu yala.
İyi ama biz senden ne konuştuk Nimet?
Konuştuk konuştuk, birazdan hepsini konuşacağız. Sabret.
Alo, Özge? Hiç üzülme kızım. Ben bu adamın işini bitiriyorum.
Sakın anne. Anne sakın bir saçmalık yapayım deme. Ah, felaket kaybetmiş iyice kendini. Anne beni duyuyor musun?
Hiç nefesini tüketme kızım. Gelin bu adamın leşini alın başımdan. Nerede kalmıştık? Ha?
Aa delirdin mi Nimet, ne yapıyorsun?
Delirdim evet. Senin yüzünden delirdim. Hiç debelenme, gir şu dolaba.
Ne yapıyorsun?
Gelip senin leşini alsınlar buradan. Yürü.
Ya dur.
Debelenme dedim sana. Yürü. Hadi. Tamam mı? Allah kahretsin seni.
Sen hiçbir şey için üzülme Dilekçiğim. Bir an önce iyileşmeye bak.
Evet kızım. Bir an önce iyileş de dön işinin başına.
Dönemem ben artık Davut Usta.
Ne demek ben artık dönemem?
Döneceksin, bana ne? İzin vermiyorum gitmene.
Baskı yapma lütfen Halis. Neden öyle söylüyorsun kızım?
Kimsenin yüzüne bakamam artık. Zaten sizin şerefinize de leke sürdüm. Kim bilir neler söyleyecekler.
Herkes kendi işine baksın. Kimle karışırmış? Ağzını açan olursa vallahi patlatırım kafasını.
Karışamazlar. Bana ne? Ben de patlatırım kafalarını.
Ah Davut, görüyor musun? Çocuğu da kendine benzettin. Tabii karar senin kızım. Ama biz senin dönmeni bekliyoruz.
Bekliyoruz. Bana ne? Hiçbiri gidemez.
Ben sensiz ne yaparım kızım? Dükkanda bütün işler alt üst olur.
Hepiniz çok iyisiniz. Ama ben... Annem bile istemiyor artık beni. Kimse istemiyor.
O Dilek, o senin annen kızgınlığından öyle söylemiştir. Yakında affeder. O, o, o. Hadi ama hadi. Hepimizi ağlatacaksın şimdi. Ah Dilek, olmazsa bir müddet bizim evde kalırsın ha? O Dilek, ağlama artık. Hepsi geçecek kızım. İnan bana, hepsi geçecek.
Başka bir şey var mıydı Ergun?
Şey efendim, bizim kanal ile Demet kredi kartına biraz yüklenmişler. Borçlarını da ödeyememişler. Ben durumu biraz anlattım ama.
Tamam tamam, kapatmaya çalışırız. Ama söyle böyle hesapsızlıklar yapmasınlar. Savaş ortamındayız ya.
Haksız da efendim, bunlar genç, savaş maç dinlemiyorlar ki.
Hepsi böyle, ne yapalım, vereceğiz.
Yüzünüze diye söylemiyorum efendim, büyüksünüz vallahi. Yatsınlar kalksınlar da sizin gibi patronlar oldu da dua etsinler.
Aman aman istemez.
Cem Bey nasıl oldu efendim? Ne demişler dünkü muayenede?
Sorma Ergun.
Başımıza iş açtı. Bir ay daha gelemeyecekmiş.
Vah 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 efendim. Desenize bütün işler size kaldı yine.
Kaldı ya. Biz de oğlumuz yükün bir kısmını üstümüzden kaldırır diye düşünüyorduk. Hatta erken emekliliği bile düşündük.
Aman efendim yapmayın. Gençler sizin yerinizi doldurabilir mi? Ne varsa sizde var. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Öpeceğim efendim.
Yok, istemem.
İçimden geldi efendim. Lütfen Cem Bey'i de benim yerime böyle öpün efendim. <laughs> Tekrar geçmiş olsun.
Haksızlık bu valla. Biz burada borçlarımızı kapatalım diye kıvranıyoruz. Milletvekilleri maaşlarına sekiz yüz milyon zam yapıyor.
Çok ayıp ya. Olur mu böyle şey? Cumhurbaşkanı veto eder herhalde.
Aa, ne oldu Ergun Bey, söyleyebildiniz mi?
Söyledim kızım, söyledim.
Ne dedi peki?
Merak etme Kanarya. Ödeyeceğiz borcumuzu.
Sağ olun Ergun Bey. Uykularımız kaçıyordu vallahi.
Önce olmaz mı olmaz dedi ama ağzından girip burnundan çıktım. Zorla kabul ettirdim çocuklar. Siz daha benim kıymetimi bilmeyin bakalım. <laughs>
Ay aşk olsun Ergun Bey. Bilmez miyiz biz sizin kıymetinizi?
Veliaht Bey de tendonunu koparmış galiba ameliyat yerinde.
Aa, peki ne olacak şimdi?
Ne olacak kızım? Bir ay daha yatacak evde. Aman daha iyi, biz de kafamızı dinleriz he.
O ne kelime müdürüm, affedersin. İnşallah sen bacağını kırarsın da biz kafamızı dinleriz.
Ne dedin sen, ne dedin?
Duydun dediğimi affedersin.
Bana bak Abbas Bey, terbiyesizlik kırarım bacaklarını senin.
Ha, kır bakayım, kır, gel, gel.
Sen de tut çeneni biraz Abbas abi.
Ama konuşuyor babam cıvık cıvık, affedersin.
Sensin cıvık, terbiyesiz.
Yavaş olun biraz.
Hop hop, ne oluyor ya? Zaten canımız burnumuzdan geliyor, bir de sizinle uğraşmayalım.
Buyurun efendim. Kusura bakmayın, tepeme attırdı efendim, kızdırdı beni.
Bir gün benim tepem atacak, o zaman göreceksiniz gününüzü.
Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Merhaba çocuklar.
Efendim lütfen kusura bakmayın, tekrar özür dilerim. Niye canınız sıkı sizin?
Bırak Ergun, şimdi bir de sana dert anlatmayalım. Merhaba abi.
Merhaba Şükrü. Hayrola oğlum? Bu ne surat?
Hiç abi ya, sabah sabah Ali'ye canım sıkıldı. Nişanı atacakmış.
Ne? Nişanı atacak mı? <laughs> Allah Allah! Ne oluyor bunlara ya? Bizim leylek de ayağını zorlamış. Bir ay daha gelemeyecek.
Hadi neyse, on iki kaza abi. Ya bizimkiler ne demeli? Hayattan ne beklediğine hala karar veremedim. Çocuk gibi vallahi.
Cem farklı mı sanki? Sorumsuzun teki. İnisiyatifi almayı öğrenemedi gitti.
Hata bize mi acaba? Biz mi yanlış yetiştiriyoruz yoksa bütün gençler mi böyle?
Ne bileyim Şükrü. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki genç olmak ayrı bir dert, yaşlı olmak ayrı bir dert.
Küçük veliaht da bunalımdaymış çocuklar. Nişanlısından ayrılıyormuş.
Sen de kına yakarsın affedersin.
Ayrılmaz onlar Ergun Bey. Daha önce çok duyduk bunları.
Heh, bulmuşlar böyle şeker gibi babaları, şımardıkça şımarıyorlar. Sen de burada kredi kartı borcunu nasıl ödeyeceksin diye düşün bakalım Kanarya.
Bak yine kapı dinlemeye gitti, gördün mü?
Bırak bacım affedersin, gitsin kırdırsın kafasını.
Boşuna konuşuyorsunuz vallahi. Adamın huyu bu. Alışamadınız mı hala?
Neydi bu ses Şükrü?
Şey sesi olabilir abi. Ergun'un kulağın kapıya sürtünme sesi.
Gene bizi dinliyor değil mi?
Bırak dinlesin abi ya. Amerika'nın Afganistan'ı işgal planı gibi gizli şeyler konuşmuyoruz ya.
Şey efendim ben...
Burada mıydın Ergün? Biz de senden bahsediyorduk.
Öyle mi efendim? Ne diyordunuz?
Acaba şu kapıya şöyle küçük bir pencere yaptırsak diyorduk. Senin işini kolaylaştırmak için.
En iyisi kapalı devre televizyon yaptıralım abi. Olanı biteni masasından izlesin.
<laughs> İkiniz de çok şakacısınız efendim. <laughs> Ben şeyi sormaya gelmiştim. O... Şey...